Şimdi şundan devam edelim. <coughs> Benim diğer sayfamda. Sayfayı oluşturdum. Yeni sayfamı açtım. Tamam mı? Şimdi bileşenlerdeyiz ama bizim aktif olarak yüklemeler ve
Niye arka fonunuz siyah?
şey şuradan <laughs> şey, teşekkürler. Şey e, şuradan ben şeyi seçtim. Karanlıkta, o yüzden. Onu göstereceğim size.
<laughs>
Tasarım yaparken burada gözükmüyordu bazı şeyler. O yüzden siyah çekmiştik bunu. O yüzden siyah kaldı.
Ama göz yanmamak için de koyu fon her zaman çok daha
Yani daha rahat oluyor. Şimdi şurada e, birinci olarak yüklemeler var. Tamam mı? Nasıl bir şey yüklediğinizi şöyle göstereceğim. Yüklemelere geldiniz. Dosya yükleye bastınız. Bilgisayarınızda olan herhangi bir şeyi buradan seçip aç dediğinizde buraya yüklüyor bakın. Tamam mı? Ve yüklediğiniz şeyi de daha sonra üstüne tıklayarak sayfanıza ekleyebiliyorsunuz. Birinci adım bu.
Onda oynayabiliyor muyum?
Hayır, bu fotoğraf. Fotoğraf bu. Oynayabilin dediği şey en fazla işte arka planını kaldır falan. Yazıya mazıya hiçbir şeye dokunamazsın. Bu bir fotoğraf çünkü. Şablon değil.
Bu oynanabilir şablon olarak gönderirse oynayabileceğim.
Şablona dokunursun. Şablon ayrı. Şablon ayrı.
Şablonu yükleyebiliyor muyum? Mesela biri gönderdi bana mailde.
Sana düzenlenebilir bir şablon yollarsa sen ve o ikiniz aynı anda düzenleyebilirsiniz. Onu göstereceğim zaten. Mesela bir tasarım atacağım. O tasarıma hepinize link yollayacağım. Her sayfayı birinize vereceğim. Hepiniz aynı sayfada, aynı tasarımda farklı sayfalarda tasarım yapacaksınız. Yani sınıfça çalışma yapacağız aslında. Tamam mı? Bunlar yapacağız yani. Bu sadece yüklemeler. Niye bunu şimdi hızlıca gösterdim? Şimdi size bir şeyler öğretirken e, bu noktalarda sıkıntı kalıyor şu an göstermediğim için. Önce burayı gösterip sonra bileşenlere geçeyim tekrardan dedim. Yükleme bu. Yani dosya yükle diyorsun, yüklüyor. Video yüklersen video kısmını atar. Ses yüklersen ses kısmını atar. Tasarımlar kısmında şu şekilde P D F olarak atar. Klasör olarak atarsan da klasör olarak buraya gelmiş olur. Atıyorum bir firmanın klasörü vardır, atarsın. Görseller kısmı da bu şekilde görsel olarak gelir. Atıyorum mesela T V Kayseri'de bir etkinliğin var. Sen onun logosunu indirmişsin. Logoyu şöyle alıp koyup tasarımında istediğin yerde bunun logosuyla işlem yapabilirsin. Atıyorum buradan da görselini aldın mesela. Şu şekilde görselini büyüttün. Konumlandır. En arkaya deyince işte T V Kayseri'de Lord of the Ring Quiz Night yapılacak. Tamam mı? Hani mevzusu bu oluyor. Hani ikisini birleştiriyorsunuz, yüklemeler kısmı. Bir de metin kısmı var. Tamam mı? Burada da metinler var. Şimdi direkt siz metine basarsanız direkt metin kutusu atar. Standart bir Arimo e, yazı text fontuyla o gelir. Siz buraya istediğiniz Yazıyı yazarsınız. Tamam mı? Normalde ve bunu seçtikten sonra buradan ayarlamalarını yaparsınız. Ama Canva bir de size şunu yapıyor. Şurada. Yazı tipi kombinasyonları sunuyor. Tamam mı? Siz burada ekstra hoşunuza giden tasarım varsa, yazı tipi kombinasyonu varsa bunu seçebiliyorsunuz. Mesela sale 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 demiş mesela. Ben geldim işte indirim. Şöyle doğal olarak büyütmem lazım şöyle. Atıyorum işte indirim. Aynı şeye getireceğim yine. Sonra geldim buna yine indirim yazdım.
İlk yaptığımız indirimden sonra çoğalt deseydim aynı şeyde çoğaltmaz mıydı?
Yok şimdi o ayrı o ayrı. Bu grup haline gelmiş. Bunun tarzı ayrı, bunun tarzı ayrı, bunun tarzı ayrı. Yani aynı tarzsa çoğaltırsın ama ayrı tarzsa direkt yazıp geçeceksin. Bu zaten bir şablon. Direkt şablon olarak geldi. Sonra bunun renklerini değiştirirseniz şöyle indirim, indirim, indirim diye mesela koymuş olabilirsiniz. Sonra geldim buraya. Yine buradan seçimler yapıyorum. Mesela bu şekilde yazıyı çok sevdik mesela. Dedik işte şöyle etkinlik Kayseri diye yazdım mesela. Tamam mı? Altta ikinci bir formu gelmiş. Buraya dedim ki işte toplanan etkinlik var dedik ve şu şekilde koyduk. Gidiyorum gidiyorum. <laughs> Ondan sonra şurada atıyorum şöyle gold bir şey yapmışlar. Tamam, bunları zaten kendimiz de nasıl yapıyoruz göstereceğim de. Ondan sonra dedim ki işte bu rengi unutma gibi. Yani burada istediğiniz kombinasyon neyse, bir kafeniz var diyelim işte espresso, americano dediğiniz ki şu kadar fiyat. Size grup olarak getirmiş. Siz buradan istediğinizi seçip çıkartma, ekleme falan yapabiliyorsunuz. Bu kombinasyonlardan hoşunuza giden şeyi tasarımınıza ekliyorsunuz. Ya da dediğim gibi daha sonra göstereceğim ama yazmış olduğunuz bir yazıyı buradan tekstini değiştirebiliyorsunuz. Tamam mı? Mesela atıyorum ne diyelim şuradan mesela şunu seçtim. Bak yazı fontu değişti. Ondan sonra boyutu değişti. Rengi değişti. İşte altı çizgi dediniz, koydunuz. Tamam mı? Ara mesafesini şuradan harf aralığı diyerek şöyle yaydınız mesela. İşte efekt kısmına geldiğinizde şu alttaki kombinasyonlar var ya, bunların hepsi bu efekt kısmında oluyor. Şuna bastınız, arkaya bir ana hat attı. Şu vurgu attı. Atıyorum işte şu direkt arkasına ekstra bir renk atadı. Tamam mı? Mesela geldim siyah dedim bak. Siyahın üzerine kırmızı yazı gibi renk atadı. Şunu seçtin, kıvırdı. Tamam mı? Hani burada yine ayarlar yapıyorsunuz efektler kısmında. Animasyon kısmından sonra göstereceğim. Mesela atıyorum tırmanma dedim, şöyle geldi. İşte solma dedim, şöyle geldi gibi. Daktilo dedim, daktilo gibi yazdım.
Bunları animasyonlu ve hareketli şeylerde göstereceğim ama neyin ne olduğunu görün diye şey yapıyorum. Ve böyle yazımı eğimli, arkası siyahlı, üstünde işte kırmızılı şekilde rastgele bir şey yapıp koyduk. İster var olan kombinasyondan, ister yazmış olduğunuz yazıyı buradaki efektler kısmından güncelleyerek yapabiliyorsunuz. Zaten Türkçe olduğu için de az buçuk neyin ne olduğunu anlıyorsunuz. Yani efe'ye geldim, ana hat demiş, görselini göstermiş. Yani şuna baktığımda ben yazmış olduğum yazının etrafına ekstra bir hat çektiğini anlamış oluyorum. Buna basıyorum. Hattımın kalınlığını arttırıyorum. Şuradan da gelip rengini mesela atıyorum siyah çeviriyorum. Ondan sonra direkt yazımı bu şekilde çeviriyor. Veya atıyorum şurada yine neon demiş. Neon'a bastım, parlattı. E şurada da parlattı. Demek ki bununla bu aynı şeymiş. Bu da neonmuş mesela. Neon'a göre yapmışlar. Bak neon seçili hale geldi mesela gibi. Bunları da bu şekilde yapıyorsunuz. Yani bilgisayara indirmiş olduğunuz bir şeyleri Canva'ya yüklemek istiyorsanız dosya yükleyin kısmından buradan yüklüyorsunuz. Yüklemeler kısmında oluyor. Metin kısmına da burada istediğiniz kombinasyonlu bir metin veya kendinizin yapacağı bir metin kombinasyonunu buraya ekleyebiliyorsunuz. Anlaştık mı?
Bir şu fonu siyah yapmayı da gösterir misiniz?
Hangi fonu?
Arka fonu siyah yaptınız ya siz. Bizde beyaz ya.
Ha şunu göstereyim hadi.
Ya.
Şurada tema aydınlık.
Okey.
<laughs> Tamam mı?
Teşekkürler.
B D'ye bastığınızda. Mesela Pro olmadı diyorsunuz ya hesabınız bak. Şu benim kişisel hesabım. Ben kişisel hesabımı seçersem Pro değil. Ama ben Bab Dijital'e geldim. Buradan Balp'i seçtim. Pro. Tamam mı? Mevzumuz bu. Hani seçmiş olduğunuz kısmınız önemli. Eğer kendi kişiselinize geçerseniz Pro olmazsınız. Ben şimdi size yüklemiş olduğum linkteki ondan sonra kurumun ismini seçeri, seçerseniz
O M K her yerde çalışıyor. Ben denedim. Mobilde de çalıştı, evde de çalıştı.
çalışacağım. Dediğim gibi artık prosunuz. O kurumun şeyini seçip de şu an yok.
Bunun bir süresi var mı? Murat Hocam bayağı hoca yani. <laughs> Akademisinde bizi sağ olsun.
Ondan sonra o şekilde yapabiliyorsunuz. Anlaştık? Bırakıyorum bilgisayarları. Bu tekstle yüklemeyi bir tane deneyin hızlıca. Zaten.